Evet arkadaşlar, bugün ücretsiz bir video editörü olan CapCut'u indireceğiz. Bunun bilgisayar versiyonu bu arada. Bunun bilgisayar versiyonu çıktı. Eskiden telefon versiyonu vardı. Şimdi hemen bakalım. Arkadaşlar, ilk önce CapCut'u indirmek için CapCut PC yazıyoruz. Yani PC bilgisayarın kısaltması. Enter'lıyoruz. Sonra CapCut All in One Editor'a basıyoruz. Download for Windows seçeneğini tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar istediğiniz yere kaydediyorsunuz. Ben masa üstüne indireceğim. Kaydettim. Arkadaşlar, buradan şimdi aşağıda iniyor. Ben burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, benim CapCut'um yüklendi. Şimdi arkadaşlar, bunu açmak için CapCut Exe yazan yere tıkladık. Sağ tık yaptık. Şu an arkadaşlar açılıyor CapCut. CapCut'un açılmasını bekliyoruz. Ve açıldı arkadaşlar. Agree with CapCut diyoruz. Agree Install Now diyoruz. Bu arkadaşlar çok kısa bir indirme. Hemen indiriyor zaten. Burada hiç durmayacağım. Ve arkadaşlar indirdi. Gördüğünüz üzere 99'da. Arkadaşlar, ben bu arada CapCut'la ilgili bilgi vereyim. CapCut arkadaşlar video kırpabildiğimiz, videonun sesini değiştirebildiğimiz bir uygulama. Arkadaşlar, CapCut o kadar güzel bir uygulama ki videoların, yani arkadaşlar şöyle anlatayım. Bedava olmasına ben başta indirdiğimde şaşırmıştım. Yani bu uygulama paralı gibi bir uygulama. Paralı uygulamalarla neredeyse aynı özellikleri taşıyor. Arkadaşlar, burada indirmede benim bekledi. O yüzden ben burada videoyu durduruyorum. Gene arkadaşlar video açılınca bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi 99'du. CapCut Start Now kısmına geldi. Gördüğünüz gibi şurayı bir açayım arkadaşlar. Start Now deyince sağ tık yapıyoruz gene Start Now'a. Şimdi arkadaşlar CapCut'un ekranı geliyor. Burada birazcık bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar CapCut'un ekranı geliyor. Evet arkadaşlar, geldi CapCut'un ekranı. Burada ortam sınanıyor. Yani arkadaşlar işlemcimize bakıyor diye düşünüyorum. Sorunsuz, evet arkadaşlar doğru düşünmüşüm. İşlemcimize bakıyor. Onayla diyoruz burada. Arkadaşlar şimdi CapCut kendiliğinden açılacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi CapCut geldi. Burada arkadaşlar oturum açacağız. Ve sonra yeni proje oluştur diyeceğiz. Önce arkadaşlar oturum açacağım ben. Videoyu burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, ben de CapCut geldi. Ben kaydımı yaptım. Ve arkadaşlar kaydımı ben göstermeyeceğim size. Çünkü arkadaşlar şurada kayıt bilgilerinde telefon numarası, kişi adı yazıyor. Pardon arkadaşlar, kişi adı yazıyor. Ama sizde burası Türkçe olmayacak. İngilizce olabilir. Veya farklı dilli olabilir. Onu Türkçe yapmak için ayarlar kısmından, yani sizde settings olacaktır. Buradan arkadaşlar İngilizce ise sizde language, yani dil kısmını seçiyoruz. Burada arkadaşlar sizde böyle bir tik işareti olacak. Bunu aşağı doğru indirip Türkçe'ye sağ tık yapıp tik işareti yapıyoruz. Kaydet diyoruz. Burada arkadaşlar sizde böyle projeler olmayacak. Ben denemek için amaçlı yapmıştım. Yeni proje oluştur diyoruz. Ve arkadaşlar böyle bir yer geliyor karşımıza. Buradan içe aktar diyerek videomuzu alabiliyoruz. Ben arkadaşlar bir tane videoyu aldım. Buradan arkadaşlar bu videoyu yani materyali buraya sürükleyerek kırpma ve benzeri şeyleri burada yapacağız. Arkadaşlar kısaca videoya bakalım. 18 saniyelik bir video.
Bu kayıt CapCut uygulamasında düzen.
Böyle bir video arkadaşlar işte. Arkadaşlar bunlara ilk önce ses ekleyebiliyoruz. Ben arkadaşlar normalde ses efekti eklemeyeceğim. Ses efekti çünkü yani çok benim videom için mantıklı değil şu an. Buradan üstüne tıklayarak ön izleme olarak dinleyebiliyoruz. Arkadaşlar bunları kullanmak için ilk önce alıp böyle sürüklüyoruz. Bunları sürükledikten sonra buradan ses kısmını ayarlayabiliyoruz. Seslerini. Bakın arkadaşlar mesela arka plan sesi olarak gelecek.
Bu kayıt CapCut uygulamasında
Düzenleyecektir.
O yüzden bu kayıt gerçek.
Arkadaşlar yani bunlar bence saçma. Ama videoda kullandığınız yere göre değişir. Buradan arkadaşlar metin ekleyebiliyoruz. Böyle bir metin de ekleyebiliyoruz. Ama ben şekilli bir metin ekleyeceğim. Efektler diyerek şekilli metinlere ulaşabiliyoruz. Ben kırmızı bir metin ekleyeceğim. Bir efekt seçiyoruz işte. Böyle üstüne sağ tık yaparak bir kere ön izlemesini görebiliyoruz.
Asıl video kaydı değildir. Bu kayıt deneme.
Arkadaşlar buradan sürükleyerek buraya Bu efekti kullanabiliriz. Bir dakika arkadaşlar. Önce bu kayıtları arkadaşlar indiriyor. Buraya basıp indirmemiz gerekiyor.
Bu kayıt.
Arkadaşlar indirdik ve sürükleyerek daha güzel oluyor. Böyle sürüklüyoruz. Ama şunu sürükleyelim arkadaşlar. Bunları üstüne tıklayarak indirmemiz gerekiyor. Bazı kayıtları biz indirmedik. Arkadaşlar sürükleyerek bu metini buraya koyuyoruz. Bu metinde bir kere üstüne tıklıyoruz. Sizde gelmediyse. Buraya varsayılan metin yerine A, B, C deneme yazdım ben. Arkadaşlar bunu alıp buraya böyle ben koydum. Arkadaşlar bu arada videonun böyle yerini de değiştirebiliyoruz. Ama ben videoyu tam ekran olarak yapacağım. Şuradan benim işime yarayacak kayıt. Buradan arkadaşlar bu kaydı, bu metini kıstım. Kırptım yani. Böyle birazcık böyle uzatabilirsiniz. Hepsinde bu metin olur. Böyle kısarsanız hepsinde bu metin, ya hepsinde değil, sadece bu bölümlerde gözükecek. Bakalım arkadaşlar. Bir daha başa alıyoruz. Şöyle ben tuttum, başa aldım.
Bu kayıt Cap.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben siliyorum. Şimdi arkadaşlar çıkartmalara bakıyoruz. Burada arkadaşlar herhangi bir çıkartmalar var. Gene bu çıkartmaları üstüne basarak ön olarak izleyebiliyoruz.
Bu kayıt CapCut uygulama.
Arkadaşlar mesela bu çıkartmayı aldık. Böyle koyduk. Bu çıkartma da aynı. Burada böyle gözükecek.
Bu kayıt.
Bunun arkadaşlar boyutunu ayarlayabiliyoruz buradan. Buradan nereye olduğunu ayarlayabiliyoruz. Şurada gözükecek arkadaşlar. Buradan gene süresini kısabiliyoruz. Ben bu kadar bir süre yapacağım gene.
Bu kayıt Cap.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan doğum günü videosu, diğer efekt, diğer şeyleri görebiliyoruz. Cadılar Bayramı, Bahar Festivali. Yani arkadaşlar böyle kısa kısa geçiyorum. Arkadaşlar şimdi efektlere geçiyoruz. Efektler de aynı arkadaşlar. Size bir tane efekt bulalım. Arkadaşlar bir tane efekt buluyoruz efektlerden. Arkadaşlar doğum günü efektleri var. Mesela arkadaşlar 3, 2, 1 sayma efektleri var. Happy New Year diye efekt var. Bunları arkadaşlar üstüne bir kere basarak indiriyoruz. Ve geliyoruz. Bu başa koyuyoruz. Bu başta arkadaşlar şimdi göreceksiniz.
Bu kayıt CapCut
Buraya bunu arkadaşlar getirip farklı efektler de koyabiliriz. Mesela mor sis efekti. Bunu da üstüne bir kere tıklayarak indiriyoruz. İndirmesini bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi bu efektler de böyle oluyor. Arkadaşlar bu efektleri çok kısarsanız çok kısa oluyor. Yani bunları çok kısmamaya özen gösterin.
Bu kayıt CapCut uygulaması.
Arkadaşlar bu efekti de sildik. Vücut efektleri. Bir sürü efekt var arkadaşlar. Arkadaşlar ve geçişler de var. Mesela arkadaşlar kısa yolları da gösteriyorum. Ctrl B bölmek arkadaşlar. Mod seçin. Arkadaşlar buradan yavaş yavaş geçiyorum. Okuyabilirsiniz. Arkadaşlar bir de oynatıcı kısmı var. Temel kısmı. Diğer kısmı. Altyazıyı böl kısmı. Bir de arkadaşlar hepsinde değişiyor. Buradan arkadaşlar kendinize en kolayı hangi geliyorsa onu seçin. Ben kısa yol 1'i kullanıyorum. Ctrl B ile arkadaşlar bir videoyu ortadan bölebiliyoruz. Geliyoruz. Şu imajı getiriyoruz. Ctrl B dersek video bölünmüş oluyor. Bakın arkadaşlar. Burada bir video var. Burada bir video var. Ben şöyle koydum videoyu. Bunu arkadaşlar ben geçiş ekleyeceğim. Böldüğüm için. Bulanık bir geçiş ekleyeceğim. Arkadaşlar bu arada ben bunu bölmeye gösterdim size. Normal. Gene birleştiriyorum videoyu. Ctrl Z ile geri aldım. Ve buna bir geçiş ekleyeceğim. Tam bu kısmına. Şöyle. Bunu indiriyorum. İndirdim. Şuraya bir geçiş ek. Arkadaşlar pardon. Ctrl B ile kestim. Şuraya bir geçiş ekliyorum. Geçişimi ekledim. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl olduğunu.
Denecektir.
Bakın arkadaşlar geçiş oldu gördüğünüz gibi.
O yüzden bu
Ctrl B ile kesip çok kolay arkadaşlar. Ctrl B yapıp arasına buradan indirip
video kaydı değil.
geçişi ekliyoruz. Bakın arkadaşlar başka bir geçiş daha ekledim.
Gerçek video kaydı değildir.
Şimdi arkadaşlar bu ben geçişleri falan hepsini geri alıyorum. Videoyu tam haline getiriyorum. Buradan bazı geçişler daha ekleyebiliyoruz. Filtreler var.
Buradan arkadaşlar gölge filtresi, akşam vakti filtresi ekleyebiliyoruz. Ama bunları önce indirmemiz gerekiyor.
Bu kayıt deneme kaydıdır.
İndirdik arkadaşlar. Buraya böyle sürükleyerek getirdik. Şuraya koyduğumuzda arkadaşlar bakın başa alıyoruz ve bir daha bakıyoruz.
Uygulamasında düzenlenecektir. O yüzden bu kayıt gerçek asıl
Arkadaşlar bu bir şey değiştirmiyor bu efektler.
videoda düzenlenecektir.
Ama
O yüzden bu kayıt
arkadaşlar birazcık çok bir şey değiştirmiyor. Birazcık ekranı siyahlaştırdı. Benim zaten ekranım siyah olduğu için anlaşılmadı. Neyse bunu da geçiyoruz. Ayarlardan özelleştirilmiş ayarları yapabiliyoruz. Oraya girmeyeceğim. Buradan arkadaşlar medya kısmında kütüphane kısmı var. Buradan arkadaşlar herhangi bir kısa animasyonlar, kesilmiş böyle videolar, yılbaşı kutlama videoları da hepine başa koyuyoruz bunu arkadaşlar. Bunları da böyle başa koyabiliyoruz. Bunları indiriyoruz üstüne tıklayıp bir kere. Bunu arkadaşlar böyle başa koydum ben. Bakın izleyelim. Arkadaşlar böyle bir video. Bunların bazılarının sesi de oluyor. Bu videoyu dışa aktarmak için ne yapmamız gerekiyor? Buradan dışa aktar seçeneğini seçiyoruz. Ve bu videoyu arkadaşlar hemen ben Nove 1 diye başına şuna ekleyeceğim. Ve dışa aktaracağım. Dışa aktar seçeneğini seçtik. Klasör seçiyoruz. Klasörü seçtim. Adını buradan değiştirebiliyoruz. Ben böyle bir salladım at. Dışarıya aktar diyoruz arkadaşlar. Burada hemen aktarıyor. Ben burada videoyu kapatmıyorum. Çok kısa olduğu için. Klasörü aç dedik arkadaşlar burada. Ve arkadaşlar burada videomuzu görüyoruz.
değildir. Bu kayıt
Bakın arkadaşlar. Böyle bir video. Ben hızlı olsun diye geçiyorum. Arkadaşlar gördüğümüz gibi paylaşıldı. Arkadaşlar yeni videolar istiyorsanız kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.